Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Gönen Manyas arasında Bayramiç köyündeyiz. Tam 10.850 metrekare. İki parselden oluşan şu yemyeşil gördüğünüz arazi göl manzaralı, müthiş göl manzaralı 10 numara bir arazi var burada. Buraya resmi yolu var buranın. Çiftlik yapabilirsiniz. Havadan da şimdi size bölgenin durumunu bir taraftan gösteriyoruz. Şimdi toplam 10.850 metre. Resmi yolu bunun alt tarafta mıydı?
Alt tarafta.
Alt tarafta hemen. Şu yol, şuraya bak, şuraya bak. Bak, şu
Aynen aynen, meşalen oldu ya. Küçük meşalen oldu ya.
küçük meşalenin olduğu yer resmi yol burası. Süper bir kuş cenneti manzaralı bir arazi düşünün. Bu arazimizde hayvancılık yapılır. İster büyükbaş, ister küçükbaş. Çiftlik kurabilirsiniz buraya. Bu manzarayı evinizi yapabilirsiniz. Su gözleri vardı. Burada su buluruz. Su ararız burada su. Çok rahat su bulunur. Şu meşe ağaçlarının olduğu yerden başlıyor sınırımız. Şu 3 tane meşe ağacı. Şunlar hepsi şu meşe ağaçları sınır. Değerli müşterim. Buradan başlıyor sınırımız. Güneşten dolayı gösteremiyorum. Şu meşe ağaçları, şu yukarıdaki ağaçlar sınır. Bu şekilde komple yukarı kadar gidiyor. Tam 10.850 metrekare yolunu size şimdi göstereceğim.
Şimdi burası her türlü tarım ve hayvancılığa uygun. Fiyatını açıklamada yazacağım. Dümdüz bir yer. Çok hafif tatlı bir eğim var burada. Evet. Biz üst yoldan geldik. Normal yolumuz burası. Gönen'le Manyas yoluna da yakın. Gönen Manyas yoluna yakın bir yol burası. Araçların geçtiğini buradan görüyoruz. Göl manzarası müthiş. Göl manzarası müthiş burada. Şu ya akşam saat, şu anda size söyleyeyim. Akşam saat tam 7 olmasına rağmen bakın Manyas Kuş Cenneti Gölü güzelliği, doğa güzelliği her şeyine şu ağaçların arasından görünüyor. Müthiş bir renk cümbüşü var burada. Bakın şöyle size göstereyim. Araçları, arabayı, yolu gösterdim. Gönen Manyas yolunu buradan da gölün etrafı, gölün evleri, yeşilliği, güzelliği buradan 12 ay 24 saat boyunca bu güzellikleri seyredeceksiniz değerli müşterim. Fiyatını açıklamada yazacağız. Bakın bu arazimiz iki parsel yan yana 2750 metre toplam bir parsel. Diğerine beraber bu gördüğünüz arazi ile beraber 10.850 metre yapıyor toplam. Çok yıllanmış bir ortasında meşe ağacı var arazimizin. Etrafı bakın, etrafında dere var. Üst tarafında deresi var. Ağaçlar sınır. O yeşil ağaçların olduğu yer dere. Dere. Müthiş bir manzaraya sahip. Akşamın saat 7'sinde bile şu yeşillikler, şu güzel doğa, müthiş bir manzaraya sahip bir yer burası. Tabii ki siz manzara almayacaksınız. Siz arazi istiyorsunuz. Arazi yapısı da güzel. Buraya çok güzel çitlerle çevrilir. İçinde bir su bulunur. Köye yaklaşık 400-500 metre. 10 numara bir çiftlik olur burası. Yani resmi yolu var. Resmi yolu olan yerden korkmayınız değerli müşterim. Yani aracınızla da içine kadar girebiliyorsanız, ki biz geldik ama üst yoldan geldik biz. Burası da normal gelinebilecek bir yolmuş.
İlk defa geldik arazimize. Bakalım bu arazimiz hangi değerli müşterimize nasip kısmet olacak. Bizi izlemeye devam edin. İster büyük baş, ister küçük baş burada yapabilirsiniz. Buranın güzelliklerinden yararlanırsınız. Gönen'e yakın, Gönen'e yaklaşık, Gönen'e 12 kilometre civarında bir köy burası. Manyas'a da aynı şekilde. Bandırma'ya da, yani Bandırma'ya yaklaşık buradan 35 dakikada gidersiniz. Yani 35-40 dakikada Bandırma'dasınız. Bizi izlemeye devam edin. Fiyatını açıklamalarda yazıyoruz. Telefonlarımız altta. Ekranda görüyorsunuz telefonlarımızı. Bu meşe ağaçlarının altında oturup hayvanları salıp çayıra, bu arazide küçük başlarınızı, büyük başlarınızı küçük bir çiftlik yaparak, bir evinizi yaparak kim burada bunu yapmak istemez? Kim bu hayalini gerçekleştirmek istemez? Değerli müşterim, bu Manyas Kuş Cenneti manzaralı araziye bakarak kim burada yaşamını devam ettirmek istemez ki? Yani tabii ki Allah herkesin gönlüne göre versin. Biz de size bu doğa güzelliklerini, bu tüm güzellikleri size gösterebilelim. Bayramiç Köyü'nden kucak dolusu selam gönderiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.